Sen Ferit'in ilaçlarını falan mı kullanmaya başlasan? Hayalle gerçeği karıştırmaya başlamışsın çünkü belli ki.
Bak Yasemin, ben de seni hayatımda istemiyorum. Bunu çok iyi biliyorsun. Ama maalesef oğlum istiyor. Dün Ferit canına kıyıyordu. Onu tek bir vaatle ölümün pençesinden kurtarabildim ben. Yasemin'i sana geri getireceğim.
Siz gerçekten delirmişsiniz ya. Neyim ben, eşyaya falan mı benziyorum? İstemiyorum ya. İstemiyorum. Ferit'i artık sevmiyorum Emel, anlıyor musun?
Ben seviyorum Yasemin'i, yetmez mi?
Vazgeç artık Ferit. Yasemin seni istemiyor.
Yasemin beni istedi, Yasemin beni çok sevdi, yine sever. Beni görünce böyle heyecandan yerinde duramazdı biliyor musun? Beni daha fazla görmek için okuldan kaçardı. Bizimkilerden gizli gizli buluşurduk.
Kes sesini Ferit.
Yo yo dinle dinle. Ferit'i seven Yasemin nasıldı bir duy benden.
Ferit sus artık.
Sen şimdi böyle sana karşı bir şey hissediyor falan diye zannediyorsan yanlış bir hisse kapılma yani. Yasemin'e aşık olduğunda çok başka bir kadındır. Hayat enerjisi vardır, neşelidir. Kedi gibidir. Sokulur, sırnaşır. Ama kalbi her seferinde çok sert çarpar. Onu her öptüğümde.
Bitecek bu iş. Anladın mı? Tek celsede bitecek hem de boşanacağım Emel. Ne düşündüğünüz umurumda bile değil. Tamam mı? Bizden uzak durun. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Senin yanında böyle değil değil mi? Hiçbir zaman da olmayacak.
Kendi ağzımla söyledim Ferit. Yasemin artık benim yanımda. Ve ben onu zorladığım için değil. Kendi isteğiyle. Cesedimi çiğnemeden bir daha Yasemin'in yanına yaklaşamazsın.
Fena fikir değil bence.
Sen bu eve dönene kadar durmayacağım. Hazır annen Mehmet'le evlenmiş. Geniş bir aile kurmuşsunuz madem. Hepinizle tek tek ilgileneceğim. Hiç durmayacağım.
Ailemize bulaşmayı dene. Gör bakalım ne oluyor. Hadi gidelim Yasemin.